Kayseri'nin Hacılar ilçesinde karı koca evlerinin önünde uğradığı saldırı sonucu av tüfeğiyle vurularak öldürüldü. Edinilen bilgiye göre Beğendik Mahallesi Şehit Rüştü Bayram Caddesi üzerinde meydana gelen olayda Fahri B ile eşi Gülhanım B cami çıkışı kimliği belirsiz kişi veya kişilerce evlerinin önünde av tüfeğiyle saldırıya uğradı. Çevredekilerin ihbarı üzerine bölgeye sağlık ve çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Polis ekipleri çevrede güvenlik önlemi alırken yapılan ilk müdahalede çiftin hayatını kaybettiği belirlendi. Polis ekipleri de olay yerinde inceleme yaptı.
Kamera var mı? Sen burada mı oturuyorsun? Ben aşağıda kimin mobilyanın kamerası var mı orada? Aşağıda kilim.
Fahri B ve Gülhanım B'nin cenazesi yapılan incelemenin ardından morga kaldırıldı. Olayı gerçekleştiren kişi veya kişilerin yakalanması için çalışma başlatıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Gerek aşağı mahalle istikametine sıfır üç bu civarda ekipler.